Sonu ve D S Medya ekibi olarak bugün Adana sokaklarındayız. Biliyorsunuz ki seçimlere çok az bir süre kaldı. Sokağın nabzını tutmaya çıktık. Haberin sonu ekibi olarak önümüzdeki haftaki seçimler için sizin hakkın, yani düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Valla düşüncelerimiz e, zaten bellidir. Her şey ortadadır.
Hı hı.
E, yoksuzluk var, e, şey var, bağlılık var.
Hı.
Mesela budur. Ne?
Hayırlısı olsun diyorsunuz yani.
Amin. Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Umarız öyle olur. Teşekkür ederiz.
İnşallah.
Hangi arasın şey?
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, Haberin Sonu televizyonu olarak önümüzdeki haftaki seçimler için düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ha, hangi televizyon?
Haberin Sonu.
Haberin sonu televizyonu var mı ya?
Evet. YouTube'da dijital olarak şu anda da canlı yayındayız.
Vallahi hayırlısı. Ben şimdiye kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdim. Ama geçenki bant konuşması benim hoşuma gitmedi.
Hı hı.
Vermeyeceğim. Öyle.
Peki, o zaman halkımız için hayırlısı neyse olmaz.
Öbürü hayırlısı büyük ihtimal e, öbür ittifaka verebilirim.
Hı hı.
Öyle düşünüyorum. Yani birçok arkadaşım benim gibi karar aldı. Ya öyle bir konuşma olur mu ya? Genel başkanın gözünün önünde can akan, kan akan öyle bir konuşma olur mu? Hiç yakışmadı.
Haklısınız.
Onlar orada o anda sustursaydı beş puanı artacaktı. Öyle.
Peki, teşekkür ediyorum düşünceleriniz için. İyi günler. Merhabalar.
Merhabalar.
Siz neler düşünüyorsunuz gerçekleşecek seçimler hakkında?
Ne? Seçimler hakkında şu an çok karışık görüyorum ben bu seçimleri.
Hı hı.
Yani iyi bir dönem görmüyorum. Çünkü niye? Bazı yanlışlıkları görüyoruz. Gördüğümüz için, göz önünde bulundurduğumuz için. Yani ben şu an karışık, çok karışık görüyorum bu seçimleri.
Hı hı.
Onun için bir şey diyemiyorum yani ben buna hiçbir neticeyi veremiyorum. Çünkü ortada yani göz önünde her şey göz önünde görünüyor zaten. Bazı vatandaşlarımız görüyor bunları.
Evet.
Hepimiz görüyoruz yani. Çünkü haksızlıklar var ortada. Yanlışlıklar var. Bazı yanlışlıkları da görüyoruz.
Hı hı.
Onun için bir halk olarak, vatandaş olarak buna bir şey diyemiyoruz yani. İnşallah hayırlısı olur.
Haklısınız.
İnşallah güzel bir seçimimiz olur.
İnşallah.
İnşallah biz de görürüz bunları.
Umarız.
Allah nasip umarız görürüz inşallah.
Teşekkür ediyorum düşünceleriniz için.
Bir şeyler hayırlı işler kolay gelsin efendim.
Teşekkürler. Siz neler düşünüyorsunuz seçimler hakkında?
Arkadaşım dediği gibi aynı yani.
Aynı fikirdesiniz.
Aynı aynı, aynı fikirdeyim.
Peki.
Verirsem de C H P'ye vereceğim yani.
Tamamdır.
He.
Teşekkür ederiz. Evet, sokağın nabzını tutmaya şimdi devam ediyoruz. Önümüzdeki hafta gerçekleşecek seçimler adına siz neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşünelim? E, C H P düşünüyoruz yani.
Hı hı.
Bir değişim olsun istiyoruz. Vatandaş artık bıktı, bezdi yani. Hep aynı şey, aynı şey.
Evet.
Yani bir insan bal yese kırk gün Baldan olsanız yani.
Doğru.
Ee, evet, işte biraz da yani e, hükümetin de yani çok değişik bir hataları var diyeyim şöyle yani nasıl açıklayayım ben size bilmiyorum ki. Yani vatandaşın şu anda o kadar mesela köprüler oldu, e, yapıldı, e, hastaneler yapıldı ama yani hastanelere hep çok çocuk borçlandı.
Evet.
Borçlandı. E, buna e, enerji açısından var, özelleştirdi. Özelleştirmek demek yani devletin batması demektir. Ve şu anda battı zaten, batık bir şekilde yani. Devlet batmış bir durumda. E, özelleştirmede de elektriği e, otuz iki kuruşa verdiler. E, halka otuz sekiz kuruşa verirlerdi, işçilik koyarlardı. Bu, ya, bu yani şu ortam olmazdı. Üretim tükendi. E biz sosyete değiliz yani sürekli her şeyi biz dışarıdan alacak, yiyecek bir güçte bir devlet, bir hükümet değiliz yani.
Evet.
E, o, o yüzden yani e, devletimiz yani şu an e, kasa boş.
Hı hı.
Sürekli hep yeni paralar çıkıyor, yeni şeyler sürülüyor piyasaya. E, şunu söylemek istiyorum yani aslında. E, yani sanki kasıtlı bir şey varmış gibi ortada bir şeyler gözüküyor yani. Yani kim Türkiye'nin bir çivi çekerse kendilerinin dostu oluyor.
Evet.
Yani böyle gözüküyor yani. Yani halk evet e, her şeyi açıklıyor ama boş açıklıyor. Yani e, ne kadar cemaat çok olursa olsun diyor. Hoca bildiğini okuyor yani. Doğru mu?
Doğru.
Ha, bence böyle yani. E, inşallah hakkımızda hayırlısı olur. Kazasız belasız bir seçim süreci yaşarız.
İnşallah.
Kimsenin burnu kanamadan.
İnşallah.
E, temennimiz bu yani.
Teşekkür ediyorum düşünceleriniz için.
Ben teşekkür
Merhabalar, siz neler düşünüyorsunuz gerçekleşecek seçimler adına?
Aynı tas, aynı hamam. Adalet eşit olmadığı sürece hayat aynı devam eder. Sadece oyuncular değişir.
Evet.
Yani Sayın Tayyip Erdoğan gider, Bay Kemal gelir. Hepsi aynı yani. Sadece oyuncular değişir. Şimdi bir de bakıyorum da hep yaşlılara soruyorsunuz. Biraz da gençlerin böyle fikirlerini alın. Şimdi şöyle bir şey var. Adalet Türkiye'de yok. Müslüman ülkeyiz. E, Müslümanlık yok da var yani. Çok az bir seviyede söyleyeyim. Bugün altmış beş yaşında biri ev satarken akıl sağlığı yerinde diye rapor istiyorlar. E bugün ülkeyi yönetmeye çalışanların bir kere yaş şeyi tutmuyor yani.
Evet.
Bugün ne söylediklerini unutan insanlar, Alzheimer hastaları.
Hı hı.
İkinci bir husus, e, yabancı bir ülke halkını sırtında taşıyor. Bizim Türkiye'de bizim sırtımıza basıyor ama incitmeden bassın. Bak bugün iki milyon için suyu ta nereden nereye taşıyorum. Bugün e, notere gidiyorsun, bir kaşıya vuruyor, hiçbir kaşıya ha. Bir buçuk iki milyar yetmiş milyar para alıyor.
Bugün bir arabayı muayene istasyonuna katıyorsun, bir vida sıkmadan dünyaları alıyor. Yazık ya. Halkını düşünen bir siyaset yok.
Evet.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki siyasetçi adam adil ve adaletli olacak. E bunlar da yok. Sadece görüntü. Al şu parayı benim Mert'in öp üstümü kapart. Olmaz. Adalet herkese eşittir. Senin de çocuğun var. Başkasının da çocuğu var. Sen nasıl kendi çocuğuna değer verirsen başkasının çocuğuna değer ver ki o değer verdiğin insanlara sana değer versin. Ben böyle ülkeyi yönetecek insan istiyorum.
Teşekkür ediyoruz düşünceleriniz için.
Sigara da sigara da ya beni sormuş sabah ben hammalık ediyorum.
Evet, devam ediyoruz. Sizin fikirleriniz neler seçimler adına?
Benim fikrim bir gariban, bir fakir adam bir kazandır. Yanıyor, kimse onun halini sormuyor. C H P de kazansa benim için aynıdır. Tayyip de kazansa benim için aynıdır. Yine aynı hammalım, aynı hammalım. Allah herkesi ıslah etsin. Allah herkese güzellik versin. Bu, bu kadar benden.
Peki, teşekkür ediyorum düşünceleriniz için. Evet, devam ediyoruz şimdi canlı yayınımıza. Merhabalar.
Hangi kanal?
Gerçekleşecek seçimler adına sizin düşünceleriniz neler? Haberin Sonu T V.
Net bir şekilde Sinan Oğan'ın dışındaki herkes,
Şöyle alalım sizi.
açık ve net konuşayım.
Hı hı.
Eski bir M H P'liyim. Ya hala gönlümüz M H P'den yana ama ne o taraf ne bu taraf, iki tarafında ben vatana faydalı olabileceklerini düşünmüyorum. Aksine gelen gideni aratacak, ondan da net bir şekilde eminim. Bulunduğumuz parkın içerisinde elli sene yönettiler. Ülkemizin geldiği nokta belli. Ee, Sinan Oğan'dan ve Zafer Partisi'nden başka hiç kimsenin bu ülkeye faydalı olabileceğini düşünmüyorum. Onun dışında oy atanların yarısından fazlası vatan hainidir benim gözümde.
Peki, teşekkür ediyorum düşünceleriniz için. Evet, gündem tutmaya devam ediyoruz. Merhabalar. Ee, önümüzdeki hafta gerçekleşecek seçimler adına fikirlerinizi alabilir miyiz bir genç olarak sizin de?
Ben konuşmak istemiyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Merhaba amcacığım. Önümüzdeki hafta gerçekleşecek seçimler için neler düşünüyorsunuz?
Bu hükümet gitsin de kim gelirse gelsin. Bir tek dileğim bu. Başka dileğim yok. Ha. Allah bu eğer bu son dönem bu gelir de kalırsa anamızı siker, bizi bize dilenmez dilenci eder.
Peki.
Ha.
Peki amcacığım.
Allah kendini götürsün, bir daha da getirmesin başımıza.
Amcacığım.
Ha.
Sizin düşünceleriniz nelerdir?
Biz hak, hukuk, adalet diyoruz.
Hı hı.
Tavrımız belli. yirmi bir yıl değişim şart. Bu söyleyeceklerimiz bu kadar. Yani yirmi, yirmi birinci yüzyılda insanlar ekmek kuyruğunda bekliyor.
Bir de çok yalan söylüyor. Çok yalan söylüyor abi.
Evet.
Gençlerin geleceği yok. Umut yok. Yani Türkiye'de insanların yüzü gülmüyor, görüyoruz.
Evet.
Yani bak insanlara gerçekten gülmüyor. Eskiden insanların cebinde para olmazdı, mutluydu. Bu insan, insanlar mutluluğunu çaldı bunlar. Yani ülkenin varlığını çaldıkları gibi insanların da mutluluğunu çaldı bu insanlar. Herkes bak, hiç kafası önde eğik. Yani insanlar hiç mutluluk görüyor musun?
Evet.
Yarını yok çünkü bu insanlar yarınsız.
Anın düşüncesi.
Teşekkür ederim.
Ben
Bak,
Yani Kemal
teşekkür ederim
bak kızım bir dakika daha
Kılıçdaroğlu.
düşünceleriniz adına.
konuşayım. Şu gençler var ya bak şu gençler. Ben torunlarım için düşünüyorum yani bunun değişmesini. Hani yirmi seneden beri mülakat kalkacak, niye kaldırmadı? Gençler ben torunlarım için yoksa benim ben öğretmenim, maaşım on iki bin lira. Ben idare edeyim. Ama ben torunlarımı düşünüyorum. İki sene oldu ben torunum bitirdi. seksen beş puan aldı. Diğerleri girdi. Hele bir de daha altmış puan veriyorlar yani. seksen beş puan altmışa düşürüyor. Adam utanır sıkılır lan.
Her tarafta adaletsizlik, hukuksuzluk.
Doğru.
Bu böyle bir şey olur mu ya? Niye kaldırmadı yirmi seneden beri mülakatı?
Nerede?
Şimdi kaldırsın, gene kaldırmaz. Yalan söylüyor.
Kendi getirdi kardeşim. Mülakat diye bir şey yok.
Kendi adamlarını alıyor kızım, ben onu bilmem. Polis okuluna kaç verdim torunumu? Torpil yaptım gittim, AK Partili değilim. Oraya gittim torpil yaptım. Gene kazanamadı, gene kazanamadı. E ne yapacağım ben torunumu şimdi? Ben bakayım işte.
Anlıyorum.
Ya.
Peki amcacığım.
Gençlere sormanız lazım. Esas yani gelecek kavgası olan onlar.
Evet. Şimdi onlarla da konuşacağım. Teşekkür ediyorum düşünceleriniz adına.
Onlar götürsün yerine.
Var mıdır cevabınız?
Daha yeni geçen çocuk da dediği gibi herkes Erdoğan'a suçluyor. Daha yeni çocuk söyledi zaten. Bugün dünden daha fakirsek sebebi Erdoğan. Fazla bir açıklamaya gerek yok. Okusan bir yere varamıyorsun. Çalışsan zaten çocukluğumuzdan beri çalışıyoruz. Yine aynı yerdeyiz. Yani ne yapacağız biz de bilmiyoruz artık. Z kuşağı iptal. Daha gidik yani bir şey olacağını ben de sanıyorum bu saatten sonra. Seçimlerde de bir şey fark etmeyecek zaten. Tayyip kazansa aynı şey. C H P biri çıkarsa yine aynı şey yani. Türkiye'nin durumu belli.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Merhabalar. Önümüzdeki hafta gerçekleşecek seçimler adına sizin düşünceleriniz neler?
Düşüncelerimiz hem C H P hem de Yeşil Sol.
Hı hı.
Evet. Başka yani bak halimiz böyledir. Yani çalışmıyoruz. Geziyoruz. Çocuklar hepsi boşta. dört beş tane çocuğum var. Hepsi öğrenci. Hiçbir meslek sahibi olmadılar. Bu sefer de bunu deneyeceğiz bakalım. Evet.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Haberin sonu olarak sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam etmeyi unutmayın. Merhabalar. Şu an canlı yayındayız Haberin Sonu T V olarak. Gel, e, gelecek hafta gerçekleşecek seçimler adına neler düşünüyorsunuz?
Hayırlısı neyse o gelsin. Ne diyelim? Yani belli zaten ortada her şey. Gözle görülüyor her şey yani.
Hı hı.
Kim iyiyse o gelsin.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sağ olun. Merhabalar.
Merhaba.
Önümüzdeki, önümüzdeki hafta gerçekleşecek seçimler için siz neler söylemek istersiniz? Ne düşünüyorsunuz?
Ben neyi düşüneyim ki? Ee, Amerika bizim seçime karışıyor, İngiltere bizim seçime karışıyor, Fransa karışıyor. Niye karışıyor bunlar? Ben bunu söylerim. Allah <laughs> geri, mesaj yerine gitti.
Peki. Evet.
Evet, bunu söylerim ben.
<laughs> Teşekkür ediyorum düşünceleriniz için.
E, İngiltere bize bizim seçimimizde ne karışır?
Evet.
Bir tanesi deyip de demiyor ki ya niye e, bizim seçimimizde karışıyor diyen yok. Ben bunu söyledim, gerisi tamam yani.
Doğru. Teşekkür ediyorum.
Evet, canlı yayınımız sizler için devam ediyor. Biraz da gençlere yönelelim istiyoruz. Merhabalar. Önümüzdeki hafta gerçekleşecek seçimler adına ne düşünüyorsunuz?
Ben partiliyim bir keresinde. Türkiye İşçi Partisi'niyim ben.
Hı hı.
Ya, Cumhurbaşkanı adayımız belli zaten, Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet.
Ucuba sistemi yok etmek istiyoruz en başta. Bir milletvekilimiz var. Duygu hocamız, onu çok çok seviyoruz. Duygu Yılmaz, birinci sıra milletvekili adayımız. Türkiye İşçi Partisi'nden onu destekliyoruz. O da atanan bir öğretmen, asgari ücretin altından maaş alan bir öğretmen. Onun çıkması için biz her şeyi denedik.
Evet.
Temellimiz onu partiye, meclise göndermek olacak.
Hı hı.
Bu kadar.
Bu kadar.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Merhaba. Siz neler düşünüyorsunuz gerçekleşecek seçimler için?
Ya doğrusu çok e, medyaya konuşmak istemiyorum ama e, çok kişi biliyor zaten neyin doğru olacağını.
Evet. Hı hı.
Umarım diyelim ki ışın altında karanlığı yaşamayız.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum düşünceleriniz için. Evet, devam edelim. Merhabalar. Önümüzdeki hafta gerçekleşecek seçimler için siz neler düşünüyorsunuz?
Ama ortalık çok kötü, çok pahalılık var. İnşallah Kılıçdaroğlu kazanır da millet muradına erir.
Hı hı.
Ne diyebilirim ki? Hayat zor, hayat zor, sen ne biliyorsun hanımefendi.
Evet.
Ne yapalım? Başa gelen çekilir. Aynen değil mi?
Aynen öyle. Evet.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil, sağ ol.
Canlı yayınımız sizler için devam ediyor. Merhabalar amcacığım. Önümüzdeki hafta gerçekleşecek seçimler için ne düşünüyorsun?
İyi olur inşallah.
Hakkımızda hayırlısı diyelim yani. Tamam, teşekkür ederim. Siz düşüncelerinizi paylaşmak ister misiniz? Teşekkür ediyorum. Haberin Sonu T V'de şimdi biraz da gençlerin düşüncelerini alalım istiyoruz. Merhabalar. Ee, biliyorsunuz önümüzdeki hafta bir seçim gerçekleşecek. Seçimle ilgili düşünceleriniz var mıdır? Neler düşünüyorsunuz? Paylaşmak ister misiniz?
Yok, hayır. Aynen bizde kalsın.
Peki. Teşekkür ederim. Merhaba amcacığım. Peki, teşekkür ediyorum. Merhabalar. Ee, siz cevaplamak ister misiniz sorumu? Önümüzdeki hafta bir seçim gerçekleşecek biliyorsunuz. Düşünceleriniz nelerdir?
Düşüncelerimiz, vallahi herkesin düşüncesi kendinedir.
H D P'ye verelim.
Doğru.
Doğru.
Saklamak istiyorsunuz yani. Bende kalsın diyorsunuz.
Evet.
<laughs>
H D P'ye vereceğiz.
Peki. Saygı duyuyoruz.
Ben ölürüm zaten.
Evet, teşekkür ederim. Amcacığım merhabalar. Önümüzdeki hafta gerçekleşecek seçimler için neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi paylaşmak ister misiniz?
Düşünmeye gerek yok.
Hı hı.
Tayyip geliyor.
Öyle diyorsunuz.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Yapılanlar görülüyor.
Teşekkür ediyorum.
Gözden görülen şeyi inkar etmek insanlık.
Doğru söylüyorsunuz. İyi günler. Merhabalar. Önümüzdeki hafta gerçekleşecek seçimler adına neler düşünüyorsunuz?
Bizi ilgilendirmez, seçim bizi ilgilendirmez.
Peki, siz bir şey söylemek ister misiniz?
Belli zaten. Bizi ilgilendirmez.
Peki. Peki. Teşekkür ederiz. Merhabalar. Önümüzdeki hafta bir seçim gerçekleşecek biliyorsunuz. Seçimler hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Bir şey söylemek istemiyorum. Teşekkür ederim.
Tamam, siz cevap vermek istersiniz. Teşekkür ederim. Amcacığım, senin söyleyecek bir şeyin var mı? Önümüzdeki hafta gerçekleşecek seçimler adına.
Hayırlısı neyse o olsun.
Halkımız için hayırlısı neyse o olsun diyorsun.
Evet. Evet.
Tamam, teşekkür ediyorum. Görüyorsunuz birçok kişi fikrini belirtirken birçok kişi de kaçınmaya devam ediyor. Durumumuz belli aslında. Biz yine sorularımızı sormaya devam edeceğiz. Aldığımız cevaplar ne kadar tatmin ederse bizleri. Merhabalar. Önümüzdeki hafta gerçekleşecek seçim için neler düşünüyorsunuz?
Ülkemiz için neyse, hayırlı neyse olsun.
Teşekkür ediyorum. Tamam. Haberin Sonu T V olarak canlı yayınımız sizler için devam ediyor. Halkın nabzını olabildiğince tutmaya çalışıyoruz. Herkesin fikrine yer vermeye çalışıyoruz. Bakalım neler olacak. Önümüzdeki hafta seçimleri biz de merakla bekliyoruz aslında.
Vallahi ya. Gel gel.
Evet. Bu arada bizleri takip etmeyi YouTube kanalımızdan, sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Ee, beğenilerinizi, eleştirilerinizi bizlerle paylaşın. Bizlerden esirgemeyin. Sizler sayesinde daha güçlü bir hale geleceğiz. Merhaba amcacığım. Önümüzdeki hafta bir seçim gerçekleşecek biliyorsun. Seçim hakkında düşüncelerin nelerdir, paylaşmak ister misin?
Hiçbir bilgim yok ablam benim.
Peki, teşekkür ederim. Merhabalar.
Ama şey yapma abla.
Peki. Evet. Yayınımıza devam ediyoruz. Merhabalar. Önümüzdeki hafta gerçekleşecek seçimler için düşüncelerinizi paylaşmak ister miydiniz?
Ben askeri öğrenciyim, o yüzden şey yapamam.
Peki, teşekkür ederim.
Evet. Merhabalar.
Merhabalar, buyur abi.
Önümüzdeki hafta gerçekleşecek seçimler hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi inşallah bizim için hayırlısı bir olur.
Hı hı.
Ülkemiz için ne diyeyim vallahi bilmiyorum. Ee, bizi yönetecek, ekonomik konuda bizi rahatlatacak birilerinin gelmesini istiyoruz.
Evet.
Kararımız inşallah hepimiz için hayırlı olsun.
Umuyoruz öyle olur.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
İyi günler.
Canlı yayınımıza devam ediyoruz. Merhabalar, bir soru sorabilir miyim? Önümüzdeki hafta gerçekleşecek seçim için neler düşünüyorsunuz acaba?
Her şeyin hayırlısı olsun diyorum.
Hı hı.
Taraf
Tamam, çok teşekkür ediyorum fikirlerinizi paylaştığınız için. Evet, görüyorsunuz sizler için an be an kayıt almaya devam ediyoruz. Canlı yayınımız her an devam ediyor. Haberin sonu ekibi olarak seçime kadar olabildiğince alanlarda olmaya çalışacağız. Her türlü fikre yer vermeye çalışacağız. Siz takipçilerimiz de biliyorsunuz. Ee, söz almak isteyen herkese kapımız açıktır. Buradan da tekrar duyurmuş olalım. Gelmek isteyen e, her adayımızı bekliyoruz. Bizler de seslerinizi duyurmayı çok isteriz. Merhabalar. Bir sorum olacaktı. Peki, tamam. Teşekkür ederim. Merhabalar. Bir sorum olacaktı.
Rahat.
Önümüzdeki hafta bir seçim gerçekleşecek biliyorsunuz. Bu seçim hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet. Vallahi bu seçim hakkında neler düşünüyorum? Ee, seçim yani iyi bir şekilde olmasını temennimiz var ama e, ülke şu andaki durumu belli. Bir de böyle hep televizyonlarda görüyordum. <laughs> Birden böyle karşıma çıkınca ne söyleyeceğim dedim. Hocam yani şimdi e, seçim olarak zaten çok kötü bir durumdayız yani. Mesela televizyon karşısında izlerken o kadar kendi kendime yorum yapıyorum, o kadar kendi kendime yorum yapıyorum.
Hı hı.
Birden böyle gelince şaşırdım.
Hı hı.
Yani ülke, ülke olarak çok kötü durumdayız. Gerçekten bazıları daha çıkıp mesela soğanın fiyatını söylüyor, bilmem bunu söylüyor. Ya bakmayın millet gerçekten içtenlikle söylüyorum kan ağlıyor. Yani mesela bir ailede en basit örnek söyleyeyim. iki üç kişi çalışmadığı sürece evin geçimi çok çok zor. Yani inşallah ben hiç çekinmeden söylüyorum. Bazıları siyasi kimliğini söylemez. Ben Demokrasiye inanan, Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına inanan çok iyi bir Atatürkçüyüm. Bu kadar diyeceğim yani inşallah bu seçimde de en iyi bir şekilde e, sonuçlanır. Kimse de şeye inanmasın. Vay bunlar gitmez, vay bunlar böyle olmaz. Abi halkın iradesine sahip çıkacak. Herkes demokrasi bir şekilde şeyini kullandıktan sonra herkes gider.
Peki, teşekkür ediyorum düşünceleriniz için.
Rica ederim.
İyi günler. Burada yayınımıza son veriyoruz. Bizi izlemeye devam edin lütfen. Ha, son birine daha so- uzatalım mikrofonumuzu.
Sen merhaba, sen sor ben cevap vereyim.
Merhabalar. Seçim hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi seçim hakkında ne düşünüyorum? İyi şeyler düşünüyorum yani iyi olacak.
Hı hı. Her şey iyi olacak diyorsunuz.
Her şey iyi olacak.
Peki.
Zaten iyiydi yirmi senedir, gene daha iyi olacak. Ekonomi dünyada bozuk. Normalde ülkemizde de bozuk. Gene çok şükür yani geçiniyoruz. Dünyaya göre iyi bizim ülkemiz.
Ya neyi geçiriyoruz abi ya?
Ya senin fikrin sende, benim fikrim bende.
Peki. Peki, teşekkür ediyorum.
Ben engelli. Ben engelli.
Ya neyi geçiriyorsun abi? Ne geçiriyorsun? Ekmek alıyor, topluyor, geçiriyor.
Tamam. Yayınımıza burada son veriyoruz. Tekrardan sizlerle olmayı en yakın zamanda planlıyoruz.
Ben engelliyim. Benim bana devletin verdiği maaş yeter.
Görüşmek üzere.
Ya devlet sana gel, gelenler...
Vallahi geçiniyorum. Vallahi geçiniyorum. Allah için. Hem de beş tane çocuğa bakıyorum ben. Hastayım da geçiniyorum.
Yazık.
Evet.
Var ya yazık. Devlet. Abi ne dedim ben şimdi ya? Tartışma... Yani zıvanadan çıkartacaklar ya. Hocam çok şükür ben çalışıyorum. Benim maddi olarak durumum iyi. Annem babam çok şükür sağ. Babam çalışıyor. Yani biz çalışarak zaten şükret, yani şükredilir, neye şükredilir? Ben çok iyi bir ekonomik durumda olurum. İyi bir para alırım. Aldığım parayı refah şekilde yaşarım. Buyurun oturun. Çay da söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Refah şekilde yaşarım. Ondan sonra da aldığım parayla da geçindikten sonra sağa sola da ihtiyaç olanlarına yardımda bulunursam derim ki Allah'ım şükürler olsun. Kazandığım parayı da fakir fukaraya da dağıtırım. Ama adam ekmek topluyor, daha da şükrediyor ya. Ya böyle bir saçmalık olur mu ya? Diyor ki hayvanlarıma veriyorum kardeşim. Ya ne diyeyim yani delilenmemek elden değil. Var ya gerçekten yani yok YouTube kanalında şeyden değil.
Diyecek bir şey bulamıyoruz.
İnsanlar kafayı yemiş ya.
Hı hı.
Göz adam aldığı üç kuruş para da nedir biliyor musunuz? Ya sekiz yüz lira ya bin lira. Yani yemin ederim zıvanadan çıkmamak elde değil ya. Gerçekten yani şeyde oldu diye söylemiyorum. Hani böyle e, röportaj oldu söyle, diye söylemiyorum. Artık yani söyleyecek o kadar şeyim var ki birden böyle kilitlenip söyleyecek şeylerimi de unutuyorum yani.
İçinizde biriktirmişsiniz bir yerde.
Ya çok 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 ya. Yani biz Allah'a çok şükür kazanıyoruz, şey yapıyoruz ama ben kazandığım parayı zaten harcıyorum. Ben daha iyi şartlarda kazandığım parayla yaşamam lazım?
Evet.
Yani ben mesela ya emin olun şu Adana'da otuz yıldır yaşayıp da Adana dışına çıkmayan insanlar var. Çok insanlarla konuşuyorum fabrikada ya.
Hı hı.
İnsanlar dışarı çıkmamış ya, Adana'nın dışarı dışarı. Adama diyor ki sen hiç İstanbul'a gidip Boğaz Köprüsü'nü görmedim, görmedim abi. Yaş kaç diyorum, elli diyor. Ya neyi o zaman sen şey yaptın? Ekonomik durumum el vermiyor diyor. Ya kardeşim sen o zaman neden bahsediyorsun? Adamı daha da şey yap. Yani vatan milleti bırakır, daha da bu X partiyi de destekler. Yazıktır ya.
Peki bu durumda gençler hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ya gençler ne yapacak? Z kuşağı artık bundan sonra gereken her şey yapacak. Örneksiz. Yani Z kuşağı olarak artık her şeyin bilincini farkında. Bir tanesi de çıktı. Muharrem İnce midir nedir? Oyları parçalamaya çalışıyor. İkinci turda bitirelim. Kardeşim niye ikinci tura bırakıyorsun? Yazık günah değil mi? Sen bu C H P'nin içinde yetişmiş adamısın. Öz möz C H P'nin adamısın. Niye vatanı millette herkesi birbirine düşürdükten sonra ikinci tura bırakıyorsun? Bırakalım, ilk turda bitirelim. Her şeyi, insanların zamanı da çok önemli.
Evet.
Yani on dört Mayıs'tan sonra biz tekrar bir e, spekülasyona gireceğiz. İkinci tur olacak bilmem ne. Ya kardeşim on beş Mayıs'ta insanlar artık hayatı normal şekilde sürdürmesi lazım. Yazıktır, günahtır. Yani gençler artık bu şekilde. Gençler aslında her şeyin farkında biliyor musun? Yani illa ki sen bu röportajı yapıyorsun.
Evet.
Yaşın kaç olduğunu bilmiyorsun kardeşim. Emin ol neyin ne olduğunu sen benden daha biliyorsun. Birçok insan, az önce de bak mesela yine gelirken Optimum'dan geldin. Üç tane genç konuşuyor. Yani düşün siyasi siyasi şeyler, konumlar ta on altı on yedi yaşına kadar inmiştir. Şunu da söyleyeceğim. Ben Adana'dan kırsal bir kesimde yaşıyorum. Eskiden biz çocukken on altı on yedi yaşlarında kimse kimsenin dinini, ırkını bilmezdi. Mesela ben büyüyünceye kadar komşu komşunun Kürt olduğunu bilmezdim.
Hı hı.
Irkını bilmezdim. Çünkü ilgilenmezdim. iki binden sonra herkes artık birbirine arkadaşlık kururken bu Kürt, bu Alevi, bu Çerkez. Ben Alevi bir gencim. Ya bilmezdik ya, çünkü o benim Alevi olduğumu ilgilenmezdi. Ya da ben onun Kürt olduğuna ilgilenmezdim. Ya da o benim Çerkez olduğumu ilgilenmezdi. Çünkü bizim aramızda bunlar ilgilendirecek hiç var. iki binden sonra mezhepler ayrımına başladı.
Evet.
Yazık günahtır ya. Yazık günah abi. Adam ekmek topluyor daha da dışarıda. Diyor ki ben diyor işsizlik maaşı alıyorum. Bilmem ne konuşuyor, konuşup duruyor. Ya o kadar çok söyleyeceksin ama kafam. Hiçbir şeyden çekinmiyorum yani gerçekten yani.
Evet.
Ben bunu her platformda da söylüyorum yani. Diyeceğim o.
Düşünceleriniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim dedim.
Evet, Haberin Sonu T V'de artık e, alanımızın nabzını yoklamaya son veriyoruz. Yeni yayınlarımızda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi ve yorumlamayı unutmayın.
Abi.